Saadet Özen yaklaşık 3 sene kadar önce Everest Yayınları'nın yayın yönetmenliğini üstlendim. Ondan önce çevirmenlik yapıyordum. Bir dönem rehberlik yaptım. Ama esas olarak filmlerle ilgileniyordum. Yani belgesel sinema alanında bir takım işler yaptım. Film arşivleriyle ve fotoğraf arşivleriyle de bu vesileyle tanışmıştım. Sonra bunu akademik alana da taşıdım. Yani yüksek lisans tezimi arşiv filmleri ve fotoğrafları üzerine yapmıştım. O tezden sonra akademik çalışma alanım değişti ama arşiv filmlerine olan ilgim devam etti. Şimdi tarihçilik geçmişe dönük hafıza kaydı genellikle metinler üzerinden yapılıyor. Benim anlamaya çalıştığım, yani geçmişin bir parçası olarak, geçmişten haber veren bir malzeme olarak fotoğrafları ve filmleri nasıl kullanabiliriz? Ben bu soruya kafa yorarak başlamıştım. Topladığım koleksiyonlar da aslında hep böyle bir bu çerçevede konular ortaya çıktıkça onun etrafında fotoğraf topladım ben. Sonra tabii iş biraz çığırından <laughs> çıktı yani. Önce böyle çok faydalı bir amaçla başlamıştı. Sonra böyle bir ara durduramaz hale geldim kendime. Çünkü orada da bir anda bir okyanusa dalma hissi var. Yani o dünyanın içine girince bir yerden sonra insandaki bir takım hırsları da galiba ortaya çıkaran bir şey. Normalde bastırdığımız ya da işte hiç farkında olmadığımız bir sahiplenme dürtüsünü. Şöyle bir şey de var. O müzayedeler insana şu hissi de veriyor. Bütün bunlar aslında kayboluyor. Ve o kaybolanı zapt etme hissi herhalde. Yani buna bir çerçeve sağlama, işte bir iskelet oluşturma, onun çevresine bir şey inşa etme. Ama sonra baktım yani ne maddi olarak ne de manevi olarak artık yani bunu karşılayabilecek durumda olmadığıma karar vererek bayağı bir sigarayı <laughs> bırakır gibi aynı şekilde yok dedim yani belli bir amaç etrafında toplamıyorsam almayacağım ve yok olmalarıyla da ilgilenmeyeceğim yani o çerçevelerin. Biraz kendime çeki düzen <laughs> verdim galiba. Birkaç farklı koleksiyon var şu an hala bende. Özellikle 19. yüzyıl Osmanlı ile ilgili ben koleksiyonlar yaptım. Osmanlı döneminin farklı konularıyla diyeyim yani. Örneğin Sultan II. Abdülhamit'in göründüğü fotoğraflar ve efemera. Bunun kimi kibrit kutusunda, kimi kartpostalda, dergilerde, gazetelerde bu görseller bir araya geldiğinde bize yeni bir hikaye anlatabiliyor mu? Ben onun peşindeydim. Ve o vesileyle birkaç nadir olduğunu düşündüm. Malzeme de var. Onun dışında bir Ankara fotoğrafları koleksiyonum var. O da işte bir belgesel yapıyorduk vakti zamanda. Orada böyle bir derinliğine inmeye başladıkça Ankara'nın Cumhuriyet sonrası özellikle inşasının hikayesi. Yani bu tabii ki bilinmeyen bir şey değil. Ama fotoğraflar bilinen hikayeye başka açılardan bakmayı sağlayabiliyor. Ben işte oradan öyle başlamıştım. Çok uzun sürede devam etti. Yani belgesel bitti falan ama ben devam ettim yani yapmaya.
Ve birkaç sene önce bir sergi yapıyorlardı. Bütün hepsini oraya verdim yani. Ha ben saklamak da istemeyen türdenim. Varsa bir şey verelim, paylaşalım. Hani üzerine bir söz söylensin. Yanlış bir şey biliyorsam o da düzelsin. Yani çünkü benim için maddi bir değeri yok onun. Sonra şimdi biriktirdiğim iki yönlü ilerleyen bir koleksiyon. Hem metinler hem görseller. Turizm 19. yüzyılda. Turizm ve seyahat kültürü, seyahat rejimi. Ama yani böyle seyahat kültürü deyince İstanbul manzaraları değil. Rehberler, yani turist rehberleri, işte acentaların ilanları, seyahat eden grupların fotoğrafları vesaire vesaire. Çok geniş bir alan. Bir de rehber kitaplar. Onda iyi bir koleksiyonum olduğunu söyleyebilirim yani. Bir dönem ev içleri çok ilgimi çekiyordu. Yani ev içinde çekilmiş fotoğraflar. Bir de sonra bu sokağa yayıldı. Yani sokakta çekilmiş. Sokaktaki insan duruşları, insan tavırları, işte beden dili ve böyle bakınca mutlaka karşınıza çıkıyor işte. Örneğin kardeşlerim bana restore ettikleri bir evden atılmış albümler getirdiler mesela. Yani bir ailenin bütün hayatı, çocukluktan büyüyene kadar fotoğraflarını görüyorsunuz aynı kişilerin. Uzun uzun baktım yani, hala da duruyor tabii onlar bende. Yani o zamanlar öyle çok insan fotoğrafı biriktirdim yani. Her şeyi de almadım bu arada. Hani her şey olsun demedim ama bir şekilde cazip gelen, sebepsizce cazip gelen fotoğrafları toplamıştım. Şimdi nedir cazip gelen şey? Yani bir bakıyorum yaşlı bir insan. Baka baka en sonunda galiba şöyle bir noktaya vardım yani. Fotoğrafların verdiği bilgi nedir bize? Yani eski fotoğrafların. Yani şanssız insanlar oradakiler. Daha doğrusu eşitsiz durumdayız onlarla. Onlar artık yok, ben varım. Ve onlar o kendi içinde bulundukları gerçeklikte yok oldukları hissini taşımıyorlar. Aksine var olmak için, yani bir kayıt bırakmak için o objektifin karşısındalar. Böyle bir çelişki var yani. Şimdi işte tarih malzemesi olarak nasıl kullanılır meselesinde de aynı yere geldik. Fotoğrafın ya da filmin, arşiv filminin verdiği bilgi, metnin verdiği bilgiden farklı, duygusal bir bilgi. Yani bir duygu iletimi söz konusu. Bunu hani şimdi iki kelimeyle özetlemek çok kolay değil ama galiba o nedenle toplamaya da devam ettim yani. Hani günün birinde en sonunda dedim ki evet, yani ben bunu anlamak istemişim buradan ve şimdi başka bir şeye geçelim diyerek durdurabildim kendimi. Ama biriktirmeye başladığınızda siz son vermedikçe sonu yok. Yani siz bir gün tamam bu kadar toplayabildim, faniyiz, bu kadar <laughs> yapabiliyoruz deme iradesini göstermeniz lazım. Yoksa o malzeme hiçbir zaman bitmiyor. Twitter'da paylaşıyordum yani elimdekiler açılsın, işte özellikle filmler. Bir film paylaşmıştım. Beyoğlu'nda çekilmiş. Orada bir trafik polisi var. Hani çok belirgin bir özneydi yani orada. Onun oğlu meğer hayattaymış da trafik polisi. O buldu beni. Yani ben babama bunu gösterdim. İşte çok heyecan verici oldu gibi. Sonra bir de şöyle bir şey de olmuştu. Yine o filmlerden birinde hani bir kısmını teşhis ettim. İşte çünkü çok bilinen figürlerde Halide Edip var, yanında işte Falih Rıfkı Atay var. Gazeteciler yani ama tanıyamadıklarım da olmuştu. Sonra onlardan birinin torunu tanıdı, Esin İleri tanıdı. Yani böyle oluyor. Evet, fotoğraflardan da hani ben paylaştığım zaman ya burası bizim orası ama ne kadar değişmiş diye çok öğretici de oldu. Hani bir Tarih malzemesi olarak nasıl kullanabilirim fotoğraflarından yola çıktım ve hep böyle bir hani buna hizmet etmesi için belli temalar çerçevesinde topladım fotoğraf. Şimdi ben sonuçta tarihle ilgili çalışıyorum ve benim için tarih sadece metinlerle yapılabilen bir şey değil artık. Yani konu her ne olursa olsun ben onunla bağlantılı görsel malzemeyi bir araya getirmeye çalışıyorum. Benim için ama daha çok hep bir şeydi yani malzemeye sahip olmaktan çok içerikleri bir araya getirmek ve bundan yeni bir bakış açısı üretebilmek. Yani en azından buna katkı sağlayacak bir bütünlük meydana getirebilmekti konu.